Saç ekimi hangi mevsim yapılmalıdır? Saç ekiminde uygulanan teknikler nelerdir? Saç ekiminden sonra en iyi sonucu almak için nelere dikkat etmek gerekir? Saç ekimine dair merak edilen tüm detaylarla iş insanı Fatma Dursun az sonra Konuştukça da.
Stüdyo konuğumuz Fatma Dursun. Hoş geldiniz Fatma Hanım.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Evet, bugün saç ekimi uygulamalarındaki yeniliklerden bahsedeceğiz.
Hoş buldum.
E, bir kere teknolojiyle birlikte artık saç ekiminde de pek çok yenilikler var, değil mi? Te, e, en son tekniklerden bahsedebilir miyiz?
Evet. Ee, aslında en son teknik F U E, fakat e, burada işte yöntem farklılıkları devreye girdi. Bunlar ne oldu? Saçlar kesilmeden yapılan D H I H O I yöntemi, işte kesildikten sonra yine kanal açılırken devreye giren materyalin farklılıkları, işte birisi cam kristal iken diğeri metal. Burada da ne? Ee, hızlı iyileşmeyi etkilemesi, işte bir tık daha sık kanal açılmasına sebebiyet, olanak sağlaması gibi yenilikler artık mevcut ülkemizde.
Ülkemizde de büyük bir rağbet var saç ekimine. Yurt dışından, sağlık turizminden, kendi ülkemizden.
Oldukça fazla, evet,
Çünkü yani estetik anlamda saç aslında bütünleyen bir olay. Yüzü de erkeklerde bilhassa daha sık. Arap ülkelerinden çok büyük bir talep var. Peki bu saç ekimi için Avrupa'dan saç ekimine gelecek kişilerin nelere dikkat etmesi lazım?
Avrupa'dan,
Neler olması gerekiyor?
işte bu, evet, e, bu gerçekten çok önemli bir detay.
Saç ektirebilir. Bunu bir açalım.
Öncelikle yaş aralığı çok önemli. E, yirmi üç yaş ile altmış beş arasında sınırlamayı daha çok tercih ediliyor. E, çünkü belli bir yaştan sonra kronik rahatsızlıklar, kalp yetmezliği, karaciğer yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi e, sorunlar çıkınca bunlar tabii,
yirmi üç niye? Or- orasına çok değişik yani, neden hani on, yani bir belli bir şey varsa on sekiz diye düşünülür ama yirmi üç niye?
oraya da geleceğim şimdi. <laughs> Ee, aslında e, yani evet on sekizin altında kesinlikle e, onay verilmiyor.
Hı hı.
on sekiz ile yirmi üç arasında da yine e, saçın dökülme şekline göre ne kadar dökülmüş. Hani şöyle söyleyeyim, atıyorum sadece iki parmak kadar dökülmüşse deniyor ki e, biraz daha bekleyelim.
Ha, o yüzden.
Ortalarda da dökülecek. Şimdi sadece burası ekilirse, e, çünkü arka donör alanından alınan saçlar dökülmemeye kodlanmış.
Evet.
Onlar orada kalıp sadece ortası hani dökülüp de orası kaldığında böyle bir görüntü bozukluğu olacak diye birkaç sene daha bekleyelim, daha sonra tekrar değerlendirelim deniyor.
Tabii.
E, fakat e, bu alan tamamıyla dökülmüşse tabii ki operasyonu alınıyor ama on sekizin altı kesinlikle e, kabul edilmiyor.
Yapacak bir şey yok artık. Olmuyor.
Bunun bir süreci var çünkü bir organın büyüme, o saçlı derinin büyüme süreci var.
Ya bir kere bir e, hani şöyle e, saçların neden döküldüğü de araştırılıyor onlarda.
Evet. Önemli.
Hani belli bir yaştan sonra evet genetik faktörler devreye çok fazla giriyor.
Evet.
Hani hormonal, e, çevresel stres var ama genetik faktörler
Aynen.
Çok erken yaşta dökülenler de oluyor dediğiniz gibi, genetik yani, hani yirmi üçü beklemeden.
devrede ise evet işte orada bir araştırmaya giriliyor. on sekiz yirmi üç arası biraz daha sık araştırma diyebiliriz.
Sebebini, evet.
Hı.
Bunun sebebine bakmak lazım. Kan biyokimyasına bakmak lazım. Hormonlar, Hashimoto, bazı tiroid hastalıklarında, hormon bozukluklarında.
Biyotin değerlerine bakmak lazım, tiroidlerine bakmak lazım.
Orada sebep farklıysa önce onu düzeltmek lazım. Sonra saç ekimi.
Aynen, hani hemen direkt otuz yaşındaki bir birey gibi operasyona Değerlendirmesi aynı olmuyor.
Evet. Peki yani evet yani saçımız döküldü, işte otuz beşli yaşlara geldi, saç ektireceğiz.
<chuckles> Evet.
Burada süreç nasıl işliyor? Danışan geldiğinde nelere bakıyorsunuz?
Ee, birincil olarak, birincil olarak e, yine söylediğimiz gibi e, kronik rahatsızlıkları var mı yok mu onlar sorgulanıyor.
Nasıl bir süreç, ne zaman gönderiyorsunuz? Neler mesela? Tansiyon, şeker, diyabet, kronik iskemik kalp hastalığı.
E, tansiyon kontrol altına alınabiliyorsa e, tabii tansiyon ve şeker de e, kabul edilebiliyor. Cilt problemleri, cilt rahatsızlıkları var mı?
Evet.
Egzama, sedef, dermatit, hani e, bunlar da değerlendiriliyor. Donör alanı.
Evet.
En önemli şey arka ense donör alanı. Müsait ise e, alınabiliyor fakat eğer müsait değil, bu defa sakal ve göğüs devreye giriyor. E, hepsi uygun ekim alanıyla işte e, yaklaşık e, olarak bir seans, iki seans şeklinde de tabii ayrılıyor bunlar. Uygun görülürse, e, rahatsızlıklar da yoksa e, birey operasyona uygun görülüyor.
Ya peki o sakal, ya sakal dediğiniz şey mesela hani kaş olarak anlayabilirim de mesela saç da çıkarken incecik yumuşacık bir saç var, yani saç teli var.
<chuckles>
Ama sakal ne kadar dik ve sert çıkan bir kıl.
Sakal, evet. Ya şöyle aslında sakal e, alındığında hani bu e, üç binler, beş binler kanal açıldı falan deniyor ya.
Evet.
Onların arasına böyle homojen bir dağılım
Ara ara dökülüyor.
Ara, ara
yapılıyor.
O zaman
dağıtımı.
E, bir sıklaştırma gibi işte böyle.
kaynıyor arada.
Yani nereden ne gelirse kâr gibi görülüyor.
Aynen.
Peki ne kadar sürüyor bu işlem? Şimdi geldik mesela, tamam donör alan da var. Böyle bir ekime karar verildi.
Hı hı.
Şimdi bundan sonra kişiyi neler bekliyor?
Evet.
Nasıl bir süreç?
Ee, şöyle e, işte bu sayılarla söylediğimiz gibi üç bin alınan e, bir bireydeki greft sayısıyla beş bin alınanın süresi tabii ki daha çok farklı oluyor ama altı sekiz on saat aralığında değişkenlik gösterebiliyor. Ee, bir de yine bahsettiğimiz gibi sadece ense yetmedi. Sakaldan da alınıyor, artı bir işlem bu da.
Bu arada sakal alınca kesik kesik oluyor mu?
Hayır, aslında zaten e, şu anki uygulanan e, teknik Türkiye'de bütün merkezlerin uyguladığı teknik F U E sistemi. Ve bu da mikromotor aracılığıyla böyle minik minik e, homojen dediğimiz gibi matematiksel hesaplamayla alındığı için e, oralarda iz kalmıyor.
Evet.
Sadece iyileşme sürecinde bir on gün diyebiliriz, on beş gün diyebiliriz. Sakalda da aynı yöntem kullanıldığı için iz kalmıyor.
Kişinin de, ya kişinin dikkat etmesi, bir de şartlar önemli. Mesela neye göre? Kişinin dikkat etmesi gereken durumlar var. Mevsim önemli mi burada?
Evet, mevsim e,
Ve bunu saç ekimini destekleyecek neler var? Nelere dikkat etmek gerekir? En çok hangi aylarda tavsiye ediyoruz saç ekimini?
işte bu, bu da çok önemli. <chuckles> Ya öyle bir şey ki bu sorduklarınızın hepsi aslında e, uzun uzun anlatılması gereken şeyler. Biz kısaca özetlemek istersek bunu aslında her mevsimde yapılır.
Evet.
Fakat e, operasyon sonrasında dikkat edilmesi gereken hususlar.
Onlar önemli.
Çok sıcak sanki iyi değil mi?
Bunlar fark ediyor. Kışın e, saunaya girilmesi yasak, karın altında kalmak, yağmurun altında kalmak ve çok fazla so- soğuğa maruz kalmak yasak iken Yaz döneminde de işte deniz, kum, güneş, e, çok aşırı sıcak altında kalmak, bunlar
Aşırı sıcak ve soğuk.
O zaman ilkbahar, sonbahar daha iyi.
zararlı. Yani bunlara dikkat edildikten sonra her mevsim yapılabilir. Ama tabii e, bu hava koşullarının orta olduğu dönemler ilkbahar, sonbahar taleplerin de en çok olduğu
Daha tercih ediliyor.
Bir de şu var, burada saç ekimini yapıp yurt dışında kendi ülkesine
dönemler oluyor.
Gidiyorlar.
dönenler var. O ülke de önemli. Nereden geldiği de önemli.
Arap ülkeleri de sıcak oluyor şimdi tabii, değil mi?
Yani belki o da
Arap ülkeleri, evet, onlar zaten e, öyle bir şey ki bütün dünyada Türkiye, e, bilhassa da İstanbul, e, tabii diğer şehirlerimizde de bu çok güzel yapan merkezlerimiz var. Ama İstanbul'un nüfus yoğunluğundan dolayı tabii ki burada daha çok fazla klinikler var. Onlar çok iyi biliyorlar.
Peki neden yani bu kadar çok önemli bir turizm şekli oldu hakikaten saç ekimi, bakıyorum.
Ya çünkü şimdi yurt dışında e, bizler de, e, Türkiye'deki merkezler e, maksimum greftleri çalışabiliyorlar. Burada sağlık koşulları biraz daha fazla, takipler daha çok dikkat ediliyor.
Çok iyiyiz o konuda değil mi?
Operasyon koşulları hastane ortamında yapılıyor veya e, uygun yapılmış kliniklerde, hani bütün e, donanımların yapıldığı kliniklerde yapıldığı için ve gerçekten e, ekip, ekip,
başarılı sonuçlar, ekip.
Evet.
ekipler e, çok iyi çalışıyor. E, Yurt dışında biraz daha buna az önem veriyorlar ve daha işte dört saat altı saatte bitirme odaklı olabiliyor.
Daha fabrikasyon belki değil mi? Daha hızlı.
Hani fabrikasyon demek çok doğru olmayabilir belki ama tecrübe hmm. orada biraz daha az ve bizden çok daha geriden geliyorlar. O yüzden onlar Türkiye'de bu işin çok daha fazla yapıldığını bildikleri için direkt tercihleri Türkiye oluyor.
Bir de mesela Hollywood yıldızlarından filan da kemik konstrüksiyon falan saç ekimi var. Amerika'da biraz fiyatlar da yüksek orada yani.
Ya tabii fiyata geldiğimiz
Maliyetler de çok yüksek.
Ya o da ayrı bir durum.
zaman da evet e, o şimdi ekonomiye giriyor.
Evet. Evet, ekonomiyle ilgili.
<laughs> Yani oraya euro, T L hesabına girdiğinde.
Evet, yani biz cazibe olmamız uygun geliyorlar, hem turistik gezilerini yapıyorlar, hem hizmet
Hem iyi hizmet alıyor hem de ekonomik.
Ya şimdi bizim e, biz yurt dışına gittiğimizdeki dört yıldız oteller e, bizim burada üç yıldız otelimiz.
alıyorlar, ülkelerine gidiyorlar.
Ya bu bir gerçek yani, ben İtalya'da bunu bizatihi yaşıyorum her gittiğimde de. E, onlar geliyorlar burada direkt havalimanlarından alınıyorlar.
Evet.
E, V I P transferlerle alınıyor. Otellerine bırakılıyor, otelden kliniğe getiriliyor, götürülüyor, tekrar havalimanına bırakılıyor ki bazen turda, yani çok güzel merkezlerimiz var, e, turda ayarlıyorlar.
Bunlarla uğraşmıyor.
İşte bir tabii ki e, bir haftalık ailesiyle geliyor,
İstanbul'da geziyorlar.
Evet.
e, gezme yapıyor, işlemini de yaptırıyor. Yani orada bir seansa vereceği bedelle burada bir hafta on günlük tatilini yapıyor ve daha güzel.
Ülkemize de katkısı var. Peki şimdi saç ekimi yapıldı, izleyicilerimiz merak ediyordur.
E, tabii ki.
Bu saçların bir kısmı dökülüyor. Güzel, en iyi sonucu ne zaman anlarız, görürüz, ne zaman saçlar çıkar?
Evet, işte bu da çok, bu da böyle çok uzun anlatılması gereken bir şey ama e, aynaya baktığında evet ben e, saç ekimi operasyonu geçirdim ve gördüm dediği an beşinci ay.
Haydi bakalım.
Maksimumunu söylemek istiyorum ben.
Beşinci ay.
İşte çünkü ilk üç ayda aslında operasyon yapıldığı an o kökler, greftler tutunmaya başlıyor.
Baş.
yetmiş iki saat içerisinde.
Evet.
Ee, ve e, bunların işte şok dökülme zamanı var ilk, ilk bir ay içerisinde. Cildin altında büyüme payı var üç ay içerisinde.
Evet. Üç ay içerisinde.
Cildi delmesi var bir ay içerisinde.
Oo.
Anafaz, metafaz, telofaz zamanları var zaten.
Ama beşinci ay kesinlikle.
Evet, o fazlara göre.
Ee, ama beşinci aya geldiği zaman artık e, aynaya bakıldığında görüyor. beş, yedi, <laughs> ya şöyle beş, yedi, e, tabii biraz da hani
Çim adam gibi olmuyoruz değil mi? <laughs> Teknik, teknik önemli.
İlk çıkarken herhalde değil mi?
e, kanal açarken ki olan evet o açıların e, yapılması, el diyelim ona da işte yurt dışında hani çok fazla operasyonlar olmadığı için bizim buradaki merkezlerde uzmanlarımızın elleri artık kendiliğinden o açıları kırk beş, otuz, doksan
Teknik de önemli. Becerisi.
Zaten bunda en önemli şey tecrübe herhalde.
falan dönüyor.
Ne kadar çok saç ekimi yaparsanız
Tecrübe.
E tabii ki.
o kadar tecrübe sahibi oluyorsunuz.
E, kesinlikle öyle. dokuzuncu aya kadar ileride dokuz ile on iki arasında da artık saç kendi şeklini almaya başlıyor. Normal artık hani kendi doğallığına girmiş oluyor.
Bu arada özel bir şampuanla yıkanıyor galiba değil mi Fatma Hanım saçları?
Ee, bu aslında ilk on beş gün içerisinde olması gereken. E, tabii ki yani hepimizin <laughs> aslında normalde böyle organik olan şampuanlar kullanması gerekiyor. Ama önemli olan ilk on beş gün ki merkezlerimiz zaten ilk on beş gün içerisindeki olan şampuan losyonlarını yüzde doksan veriyor.
Hmm.
Teşekkür ederiz güzel
Gerçekten teşekkür
Rica
bilgiler.
ederiz.
ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet, yine bekleriz inşallah.
Detaylı bilgileri aldık sizden.
Evet.
Çok teşekkürler.
Biz de sohbetimize göz hastalıkları ve cerrahisi uzmanı operatör doktor Hakan Kaçar'la devam edelim.
Evet, hadi bakalım.